Dostlar selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere söz verdiğim gibi yine bir çarşamba ve yine temel terimler serisiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz masking. Ne olduğundan, nasıl çözümler bulabileceğimizden ve birkaç tatlı böyle farklı örnekle durumu pekiştirmek istiyorum. Hiç uzatmadan videomuza geçelim. Siz de orada bana destek olmak için videoyu beğenip abone olup bildirim zilini açmayı çok görmeyin dostlar. Ve ek olarak bana destek olmanın en tatlı yolu halihazırda yaptıracağınız mix, mastering, beat gibi işlerinizi benim elimden geçirmek olur. Ve ek olarak ben ve ekibimizin yayınladığı şarkıları Noyb YouTube kanalından ve tüm dijital platformlardan ulaşabilirsiniz. Oraya da göz atarsanız beni mutlu edersiniz. Hadi geçelim videomuza. Maskeleme dediğimiz şey temelde mix için aslında bayağı önemli bir şey. Çünkü her elementin bir kendi hem zamanlama anlamında bölgesi var hem de equalizer spektrumu olarak düşünürseniz equalizer spektrumunda bir yeri var her sesin. Ve bazen bir yere birden fazla ses gelebiliyor. İşte low end'de bass ve kick'in gelebilmesi gibi. Birden fazla gitar ve vokalin aynı anda olabilmesi gibi. Ve bu gibi aynı bölgeye oturan frekanslar, atıyorum gitar konusunda ve vokal konusunda duyulabilirliği düşünürsek 1-2 kHz civarlarında oturduğunu, basın 100 Hz altının kick'in 100 Hz altıyla kapışabildiğini, aynı frekans noktalarını paylaşan bazı elementler birbirini maskeleyebilirler. Yani o frekans aralığında bir ses desibel anlamda kısık olsa bile o frekans aralığında diğerinden daha yüksekse o ses diğer sesin duyulmasına engel olabilir. Mesela bakalım burada basit bir örnekle iki tane gitar var. Şimdi ben ikinci gitarın sadece 1 kHz civarını 5 dB kısacağım ve 5 dB açacağım. İki gitar arasında hangi gitarın duyulabildiğine bakalım şimdi. Ya da bir örnek daha göstereyim. Şu bass'taki multiband kompresörü, yani kick vurduğundaki ilk sidechain temel terimler serimin ilk videosunda anlattığım gibi bir sidechain uyguladığımda ve uygulamadığımdaki sonuca bakalım. Kick'te hiçbir saturasyon, hiçbir harmonik öge olmasaydı ve aynı bölgede temas etselerdi ne olurdu bakalım. Kapalı. Tabii senaryo böyle olsaydı birçok şeyin dengesi başka olurdu. Ama demek istediğim konuyu anladığınızı düşünüyorum. 100 Hz ve altında 808'in de kick'in de frekansı var. Ve biz birini seçmek durumundayız. Yani biri birini bastıracak. Ama biz mesela kicks 808 durumlarında, kick ve 808'in olduğu durumlarda hani kick'in ilk transient'inin duyulmasını ama basın sonra daha çok duyulmasını isteyebiliriz. Bu değişebilir. Ama aynı anda uzun süre çalan enstrümanlar, işte gitar, iki tane gitar var burada. Melodi var ve vokal var. Aşağı yukarı aynı bölge için mücadele ediyorlar ve biz birini mecburen diğerinden elemek zorundayız. Ve volüm anlamında, genel dB anlamında bir şeyleri elediğinizde ve hala biri birinin netliğini engelliyorsa bazen bunun sebebi Diğer enstrüman olabilir. Ana enstrümanın nasıl duyulduğunu etkileyen ögelerden biri. Ben sadece gitarla şu vokalimin olduğunu düşündüğümüz senaryoya bakalım bir. Diyelim sadece gitar ve benim ana vokalim var. Her şeyi kapatıyorum. Şimdi benim vokalimin ne kadar parlak olduğu bile benim tizlerimin ne kadar maskelendiğiyle doğrudan alakalı. Bakın şimdi.
Say geçen yıllar deneyim oldu, sebepsiz değil sorgum bugün. Say geçen yıllar deneyim oldu, sebepsiz değil
Şimdi siz gitarı illa böyle duymak istiyorsanız ve şarkının içindeki yeri bu tonsa
Say geçen yıllar deneyim oldu,
vokalin duyulabilirliğini engelleyecek. Ama mesela bazen bunun yerine vokalin duyulabilirliğini engelleyen şey bu elementse eğer, mesela atıyorum. Sonra bunu gelip dinamik EQ ile veya böyle bir statik EQ ile nasıl kolayınıza geliyorsa ve nasıl mantıklı oluyorsa, burada bu ton çok fazla olduğu için kısmak daha mantıklı olacaktır mesela. Sonra vokalin duyulmasını daha rahat anlaşılabilir hale gelmesini sağlamak için bunu kısabilirsiniz mesela, bakalım.
Say geçen yıllar deneyim oldu, sebepsiz değil sorgum bugün
Ya da aynı şekilde daha rahat duyulmasını anlamak için bir tane sidechain çekelim vokalle arasında bunun. Sidechain lead vokal nerede? Burada. Okey.
oldu, sebepsiz değil sorgum bugünler mahvoldu. Say geçen yıllar deneyim.
Mesela bu frekans vokalin anlaşılmasını maskeliyordu. Şimdi dinamik EQ atarak maskeledikçe, yani aynı frekansta çarpıştığı frekansların yüksekliği birbirine önüne geçtiğinde, benim ayarladığım threshold'u geçtiğinde gitarı biraz kısıyor. Bakalım.
Say geçen yıllar deneyim oldu, sebepsiz değil sorgum bugün.
Vokale hiçbir şey yapmadan sadece maskelenmesine engel olarak vokali daha iyi duyurabildik mesela. Yani refleks olarak vokali açsaydınız belki mixin genel estetiğini, mixin genel durumunu bozmuş olabilirdiniz. Çözüm tabii her zaman bu olmak zorunda değil. Ama burada örnek olsun diye gösterdim.
Yıllar deneyim oldu, sebepsiz değil sorgum bugünler
Bunu her enstrüman için düşünebilirsiniz. Her yerin iki anlamda belli bir aşağı yukarı yeri vardır kapladığı. Hem spektrum anlamında hem de timing, zamanlama anlamında. Mesela şurada gördüğünüz bir şey var. Yine yapılmış, planlanmış bir şey olarak burada görebilirsiniz. Kick ile 808 aynı anda vurduğunda benim çok ciddi bir sidechain yapmama gerek kalmıyor bu şarkıda. Çünkü zamanlamaları 1-2 milisaniye farklı. Kick ile 808'in punch'ı aynı anda zaten vurmuyorlar. Bakın çok minik. Arada gördünüz mü? Kick vuruyor, sonra 808 vuruyor. Bakın. Benim buradaki multiband kompresörü kullanmamın nedeni kemiksiz, sabit, stabil bir 50 Hz, 100 Hz istiyor olmam genelde. Punch kick'ten gelsin gitsin ama sürekli orada olsun. Aynı anda olsa bile. Çünkü şarkı boyunca üst üste geldiği yerler olabiliyor. Birden fazla tekrar ettiğinde artık oranın şiddeti artıyor. Öyle durumlarda sorun olabiliyor. Ama zaten halihazırda dediğim Timing olarak birbirini zamanlama olarak maskelemeleridir. Artık bir ufacık bir fark var aralarında ve siz onu artık aynı yerde duymuyorsunuz. Siz onu artık aynı anda duymadığınız için ikisini de ayrı elementler olarak net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Hani ben multiband'i kapatsam da istediğim şey tam olarak multiband'i kullanma sebebim mesela burada dediğimiz bu sidechain muhabbeti değil. Ki siz yine duyacaksınız. Bir, frekansları çok aynı değil. İki, timing farkları var ilk punch'ının. Yani özetle maskeleme gerek zamansal anlamında gerekse frekans anlamında düşündüğünüzün aksine sadece dB değil, yani bir iki tane element temel anlamda peak, en büyük değerlerde, desibellerde aynı yeri bulabilirler ama aynı frekans bölgesini işgal ediyorlarsa birinin birinden üstün çıkması gerekecek illaki. Bir seçim yapmanız gerekecek. Bu seçim bazen dediğim gibi dinamik bir EQ olabilir. Çünkü yer yer birbirine böyle tatlı tatlı bir o gelsin bir o galip gelsin gibi. Yani tamamen birini seçebilirsiniz. EQ'da kısabilirsiniz. Ya da prodüksiyonda aynı frekansa denk gelen iki şeyin başka bir ton bölgesini kaplayacak bir şekilde başka bir elementle değiştirebilirsiniz. Ses seçerken de bir şeyleri layerlarken de bu önemli. Birden fazla elementi layerlayacaksanız olabildiğince birbirini maskeleyen frekanslarda elementler olmasını tercih etmezsiniz. Spektrumu doldurmak istersiniz ki seçtiğiniz elementler, önem verdiğiniz o sesler bir arada güzelce duyulabilsin. Aynı bölgede çalan 5 tane 6 tane elementin aynı anda duyulma ihtimalleri çünkü çok olmadığı gibi insan kulağı böyle bir 5 tane elementte duydum seçtim diyecek kadar manyak insan dinleyicisine de sahip değiliz yani. O yüzden maskeleme bu konuda bayağı değerli ve bence mix'in en önemli kısımlarından bir tanesi. Çünkü şu da olabilir. Dengesiz bir volüm bütün masteringinizi de maskeleyebilir. Yani maskeleme derken sadece elementler arasında ve zamansal düşünmenize gerek yok. Mesela eğer bir frekans bölgesi diğer frekans bölgelerin çok üstündeyse normalde 50 Hz altı o kadar duyulabilir bir bölge olmayabilir belki sizin kulaklığınızda. Ama 50 Hz üstünü şöyle bir 10 dB arttırdığınızda bütün mixiniz boğulacak. Çünkü oradaki frekans diğer frekansları maskeleyip üstün çıkacak. Bakın.
Say, geçen yıllar deneyim oldu, sebepsiz değil sorgum.
Çıkışını da ayarlayayım, aynı vursun.
Say, say, geçen yıllar deneyim oldu, sebepsiz değil sorgum bugünler.
50 Hz ve altının sesini açtım ve genel volümüm düştü. Bir daha bakalım.
Say, say, geçen yıllar deneyim oldu, sebepsiz değil sorgum bugünler mahvoldu.
Çünkü diğer bütün frekansları maskeledi. Ya da insan kulağının en çok duyduğu, en hassas olduğu bölgeyi düşünelim. 2.8 kHz.
Say, geçen yıllar deneyim oldu, sebepsiz değil sorgum bu.
Şu an bu bölge diğer bütün şarkının her yerini maskeliyor. Böyle düşünebilirsiniz. Yani illa sadece elementler arası bütün değil, frekansların genel uyumunda da birbirini maskeleme ihtimalleri var. Çünkü bazı frekanslar bazı frekanslardan üstün geliyor. Çünkü Fizik olarak düşündüğünüzde de bu frekansları gözünüzle görseydiniz bazı frekansların bazı frekanslardan büyük olduğunu görebiliyor olurdunuz zaten. Evet dostlar, diyeceklerim bu kadar. Eğer merak ettiğiniz veya anlamadığınız bir şey varsa yorumlarda sorun. Ben veya diğer arkadaşlarım size yardımcı olsunlar anlamadığınız bir konuda. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bana destek olmak için videoyu beğenip abone olup bildirim zilini açmayı çok görmeyin dostlar. Ve ek olarak bana destek olmanın en tatlı yolu halihazırda yaptıracağınız mix, mastering, beat gibi işlerinizi benim elimden geçirmek olur. Ve ek olarak benim ve ekibimizin yayınladığı şarkıları Noip YouTube kanalından da ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Peace.